Merhaba arkadaşlar. SÖZCÜKTE YAPI konusuyla devam ediyoruz. Bu dersimizde yapım eklerini ele alacağız. Biliyorsunuz yapım ekleri yapmaktan geliyor. Yani yeni bir sözcük yapımından geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla çekim ekleri gibi değiller. Yani eklendiği sözcüğün anlamını değiştiriyorlar. Yani sözlük anlamında mutlaka %100 bir değişim sağlanıyor. Biz yapım eklerini 4 başlıkta inceliyoruz. İsimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri. Bu dersimizde isimden isim yapım ekleriyle konumuza giriş yapmak istiyorum. Hemen bakalım. Arkadaşlar isimden isim yapım eklerini ben buraya en çok Türkçemizde en çok kullanılan eklerini buraya yazdım. Ve sözcüklerin nasıl türetildiği hakkında size şimdi bilgiler vereceğim. İlk ekimiz lık, lik, luk, lük ekleri. Hemen baktık. Çöp bir isimdir. İsim köküdür. Dolayısıyla çöp, çöplük, yani çöpün atıldığı yer. Sözcüğün anlamında değişme olmuş mu? Evet olmuş. Dolayısıyla isimden isim yapım ekini almış ve türemiş sözcük olmuş. Burada da bu ayrımı yapmak istiyorum. Yani yapım eki almışsa bir sözcük artık türemiş sözcük olmuştur. Eğer yapım eki değil de sadece çekim eki alsaydı o zaman basit sözcük derdik. Bu sözcüklerin hepsi artık türemiş sözcüklerdir. Hemen bakalım. Genç isim köküdür. Gençmek diye bir şey yok. Fiil olamaz. Dolayısıyla gençlik isimden isim yapım ekini almıştır. Odun isim köküdür. Odunluk, odunların koyulduğu yer. Bakın sözcüğün anlamı nasıl değişiyor arkadaşlar. Odun yakılan bir nesne. Odunluk ise odunların konulduğu yer. Dolayısıyla anlam değişiyor. Burada da isimden isim yapım eki alınmış. Geçtik ikinci ekimiz l, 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 l eki. Ev, evli. Ev barınılan yer, evli ise hayatını birisiyle birleştirme durumu. Dolayısıyla burada da ev isim kökü, evli isimden isim yapım eki. Su, sulu. Baktığımızda su isim köküdür. Sulu, suyun olduğu yer. Dolayısıyla isimden isim yapım eki olmuş. Söz verilen, sözlü ise nedir arkadaşlar? Bir birleşme durumu. Dolayısıyla isim kökü, isimden isim yapım eki. Bakın sözcüğün anlamı değişmiş. Bak, üçüncü ekimiz sız, siz, sus, süz ekidir. Hemen baktığımızda yukarıdaki lı, li, lu, lü ekinin bu olumsuzluk. Baktığımızda hemen ev, evsiz, yani evi olmayan anlamında. Su, susuz, söz, sözsüz, yani yukarıdakilerin tam tersi ve olumsuzu anlamında kullanılmıştır. Yine eklendikleri sözcüğün anlamlarında değişme olmuştur.
İnsan, insancıl. Yine burada da sözcüğün anlamında bir değişme var. Ben, bencil, ev, evcil. Burada da yine yapım ekleri kullanılarak sözcüğün anlamı değişmiş. Diğer bir ekimiz cık cik ekidir. Küçükcük, küçücük olur. Burada bir ses düşmesi söz konusu. Ufakcık, ufacık. Bunlar aynı zamanda nedir? Küçültme eklerimizdir. Evet arkadaşlar, diğer önemli bir ekimiz ise C eki. Bu ek genellikle dil isimlerine, ulus isimlerine gelerek onları dil isimleri yapıyor. Hemen bakalım. Türk bir milletin adı, isimdir. Ç, Türkçe, yani Türklerin kullandığı dil anlamında. Oradaki Ç de isimden isim yapım ekidir. Yine aynı şekilde Alman, Almanca, burada da Alman isimdir. C da dil yapmıştır. Dolayısıyla isimden isim yapım ekidir. Daş deş diğer önemli bir ekimiz. Vatandaş. Vatan nedir? İsimdir arkadaşlar. Daş, vatan toprak parçasıdır. Vatandaş ise o toprak parçası üzerinde yaşayan insanlardır. Aynı şekilde daş eki isimden isim yapım ekidir ve sözcüğün anlamını bakın değiştirmiştir. Aynı şekilde burada da ses, sesleş, sır, sırdaş, meslek, meslektaş. Yani aynı meslektaş, aynı meslekler anlamında kullanılmıştır. Sıl, sil diğer önemli ekimiz. Yok, yoksul, gariban anlamında. Burada da yine bir isim vardır. Sul eki de isimden isim yapım ekidir. Salsel eki kum, kumsal. Burada da kum isimdir. Kumsal ise kumun olduğu yer anlamında, yani anlam değişmiştir. İsimden isim yapım ekini almıştır. Leyin eki gece bir isimdir. Geceleyin nedir? Bir vakit bildirdiği için yine anlam değişmiştir. Burada da isimden isim yapım eki vardır. Burada da sabah, sabahleyin aynı şekilde arkadaşlar yapım eki almıştır. Imsı, imsi eki ekşi, ekşimsi, yani tam ekşi olmayan anlamında. Burada anlamı değiştiriyor. Ekşi isim köküdür. Imsı, imsi de isimden isim yapım ekidir. Kırmızı, kırmızımsı, kırmızıya yakın anlamında kullanılmış burada da. Yine aynı şekilde isimden isim yapım ekini almıştır. Kız, kızcağız. Bakın cağız, ceyiz eki var. Orada küçültme anlamı katar. Kız isim köküdür. Cağız, ceyiz de yine küçültmüştür ve anlamı değiştirmiştir. İsimden isim yapım ekidir. Ak ek eki sol isim köküdür. Solak ise solunu kullanan anlamındadır. Anlam değiştiği için isimden isim yapım ekini almıştır. Benden benek, toptan topak da yine aynı şekilde burada bu eklere örnektir. T, T, tu, tü eki arkadaşlar burada yansıma sözcüklere gelerek onları ne yapıyor? Türetiyor ve yapım ekini kullanıyor hemen. Şırıldamaktan şırıltı ne olmuş? Şırıl nedir? Suyun sesidir, yansıma sözcüktür. Orada da şırıltı o şırıltı sesinin durumudur. Yani isimden isim yapım ekini, t ekini alıyor.
En çok kullanılan eki en sona yazdım. Burada c, c, cu, cü eki arkadaşlar. Av, avcı. Av nedir? Bir isimdir. Avcı ise avı yapan kimsedir. Burada da isimden isim yapım eki kullanılmıştır. Arkadaşlar buranın ortak noktası köklerinin isim olmasıdır ve gelen ekle yine aynı şekilde burada arkadaşlar isimleşmiş olmasıdır. Gelen eklerin tamamı bir isme gelmiştir ve yeni bir isim yapmıştır. Şimdi ise diğer bölümde isimden fiil yapım eklerini göreceğiz. Burada durum biraz daha değişecek. Nasıl mı? Çünkü burada yine kökümüz isim olacak ama gelen ek artık fiil olacak. Fiil nasıl oluyordu? Sona geldiğinde makmek eki anlamlı oluyorsa fiil oluyordu. Anlamsız oluyorsa isim oluyordu. Hemen bakalım. İlk ekimiz la l eki. Göz bir isim midir? Gözmek diye bir şey yok. O yüzden nedir? İsim köküdür. L eki gözlemek oldu mu? Gözlemek, yolunu gözledim. Olur. Peki o zaman isimden fiil yapım ekidir. Dolayısıyla artık isimden L ekini alarak fiilleşmiştir. Peki av isim köküdür. Avmak diye bir şey yok. Av yapılan durum. Peki avlamak ne olur? Avla ne olmuş? İsimden fiil yapım ekini almış bu. Alınca ne olmuş? İsimden fiile dönüşmüş. Aynı şekilde ak, aklamak da burada isimden fiile örnektir. Önemli bir ekimiz de al el eki. Düz, düzden düzmek, düz, dümdüz yol diyoruz. Düz. Peki düzelmek isim kökü. Düzelmek ne olur? İsimden fiil yapım eki. Az bir isimdir. Yok, var. Az. Dolayısıyla az isim köküdür. Çokun karşıtı. Azalmak al ekini almış. Ne olmuş? İsimden fiil yapım ekini almıştır. Yön, yönümü kaybettim. Yönden yönelmek, burada da isimden fiil yapım ekini alıyor. L eki arkadaşlar, o da önemli bir ek. İnce sözcüğüne L ekini aldık. İnce, incemek diye bir şey var mı? Yok. İsim köküdür. Peki L ekini aldık. İncelmek var mı? Var. O zaman fiilleşmiş. İsimden fiil yapım ekini alıyor. Küçükmek olmuyor arkadaşlar. Buradaki K'ler düşüyor, L'ye dönüşüyor. Şu eke dönüşüyor. Küçükmek değil, küçülmek. Yüksekmek değil, yükselmek şeklinde yine burada L eki kullanılıyor arkadaşlar.
Hemen bakalım AE eki. Yaş, sene anlamındaki yaş. Dolayısıyla yaştan yaşamak. Yaş isim köküdür. Yaşamak. Dolayısıyla isimden fiil yapım ekini alıyor. Boş, boştan boşamak anlamında. Yine orada da boş isim köküdür. A ekini almış. İsimden fiil yapım eki vardır. RR eki. Kara sözcüğü genelde arkadaşlar renk isimlerine gelerek onları fiil yapıyor. Kara sözcüğüne RR eki geliyor. Kara armak olmuyor, kararmak oluyor. Oradaki A'nın biri düşüyor. Dolayısıyla kara isim köküdür. Ar eki isimden fiil yapım ekini almıştır. Sarı armak, sararmak olmuş. Baş armak, başarmak olmuş. Oradan aynı şekilde RR ekini alarak ne yapmış? İsimler fiile dönüşmüşler. Dade eki. Burada da aynı şekilde arkadaşlar yansıma sözcükler var. Yansıma sözcükler isimden fiile dönüşmüşler. Fokur ne olmuş arkadaşlar? Bu yansıma bir sözcüktür. Dolayısıyla bu isimdir. Fokur damak olmuş mu? Fokur da ekini almış. İsimden fiil yapım ekini almış. Çatırdamak aynı şekilde fısıldamak da burada isimden fiil yapım ekini alarak fiilleşmiştir. Kır, kir, kurkür ekleri. Burada da fışkırmak, püskürmek aynı şekilde yansıma sözcükler kırkir eklerini alarak ne yapmışlar? İsimden fiile dönüşmüşler. Çok kullanılan bir ek S eki. Garipsemek. Garip nedir? İsimdir. S ekini almış garip semek. Dolayısıyla isimden fiile dönüşmüştür. Önem isimdir. Önemsemek de burada isimden fiil yapım ekini alarak dönüşmüştür arkadaşlar. Son ekimiz ise ımsa imse eklerimiz. Azımsamak, az nedir? Çok karşıtı isim kökü i almış. Dolayısıyla orada ımsa ekini getirmişiz. Ne olmuş? İsimden fiil yapım ekini alıyor. Burada da ben, benimsemek isimden fiile dönüşmüştür. Arkadaşlar isimden isim ve isimden fiil yapım eklerine baktığımızda sözcüklerin anlamında değişimler olmuş. Nasıl olmuş? Hemen bakıyoruz mesela göz nedir? Organımızdır. Ama gözlemek yapılan bir işin adıdır. Dolayısıyla anlam ne olmuş? Tamamıyla değişmiştir. Yapım eklerinin zaten ortak özelliği neydi? Sözcüğün anlamını değiştirmesiydi. Sonraki videomuzda fiilden isim ve fiilden fiil videosuyla devam edeceğiz.